Merhaba arkadaşlar. Bugün yaz günlerinin en çok tüketilen yiyeceği nedir? Dondurma. Bugün dondurma yapacağım. Ben evde sürekli kendim yapıyorum çocuklar için. O yüzden kendimiz de bunu tüketiyoruz. Hazır almıyoruz. Şimdi size tarifini vereceğim. Burada iki litre sütüm var. iki su bardağı şekerim var. iki yemek kaşığı da salep. Bildiğiniz bu marketlerde satılan paketli salepleri biliyorsunuz. Onlardan. Ee, ben bunları karıştıracağım. Daha az da yapabilirsiniz. bir litre süte bir su bardağı şeker ve bir yemek kaşığı saleple de yapabilirsiniz. Ama biz kalabalık olduğumuz için bu şekilde yapıyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Salebimi ekliyorum. Ve bunu kaynatacağız arkadaşlar. Ocakta sütümüz kaynadıktan sonra yaklaşık on beş yirmi dakika kısık ateşte kaynayacak. Dikkat edin, taşıyor. Mutlaka başında bekleyin, kontrol edin. Her yeri mahvediyor yoksa. Ocağıma aldım. Karıştırarak kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Yine kontrol ediyorsunuz sürekli, yoksa taşıyor. Kaynadıktan sonra on beş yirmi dakika bekleyeceğim. Sonra e, başka bir kaseye alacağım. Soğumasını bekleyeceğim dışarıda. ılımasını bekleyeceğim. Daha sonra devam edeceğim arkadaşlar. Salepli sütümüz kaynadı arkadaşlar. E, bu şekilde on beş dakika kaynatacağım. Kıvam alacak. Daha sonra bir borcama alacağım. Dışarıda ılıyacak. Ilıdıktan sonra derin dondurucumuza koyuyoruz. iki saat bekletiyoruz. Çıkartıp blenderdan geçiriyoruz. E, blenderdan geçirdikten sonra tekrar iki saat dolaba atıyoruz ve bu işlemi tam dört kez yapıyoruz. dört kez yaptıktan sonra artık dondurmanız dışarıdaki dondurmalar gibi kıvam almış olacak. E, afiyetle yiyebilirsiniz. Ben dün yaptım. E, bir gününüzü alıyor neredeyse bu işlemi yapmak. Dünden yaptım, o yüzden ben size yaptığım dondurmadan bitmiş halini göstereceğim. Ben dünden yaptığım dondurma e, bu şekilde kıvam aldı arkadaşlar. E, bunu bu şekilde kaşıkla gösteriyorum ama ben size. Hemen şöyle alıyorum külahlara, çocukların eline, kendimiz afiyetle yiyoruz. Gayet sağlıklı. Evde kendiniz yapın. Evet, e, blenderdan sürekli geçirmek biraz uğraştırıyor ama inanın lezzeti hepsine değiyor. Deneyin, tadına bakın, anlayacaksınız. Malzemelerinde hiçbir şey yok. Çok basit. Sadece bir e, buzluktan çıkartıp çıkartıp blenderdan geçirmek zaman alıyor. O da bence bu zahmete değer diye düşünüyorum. Afiyet olsun arkadaşlar.